Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben ben İlhan. Arkadaşlar bugün sizlerle Rise of Kingdoms oynayacağız. Arkadaşlar ha bu arada size söyleyeyim, ben bana T üç açtım. Oldu yani, T üçü açtım. Sonunda. Öyle video gelecekti demiştim. Şimdi arkadaşlar Rise of Kingdoms'ta barbarlar, bir de hani ben şu barbarlar mı ne saldırıyorum böyle. Bir de kahve böyle, bir de krallık falan inceleyelim. Böyle kayıp krallık falan. Hı, şu krallığı çok merak ediyorum ben. Bir bakalım. Bir şey göremiyorum. Bu krallıkta. Burada birileri yok mu ya bu krallıkta? Krallık yoksa terk mi edildi desem öyle bir şey yok. Yani. Oo, bu krallık da güzelmiş. on sekiz milyon güç. T kaç peki? T bunlar. T dört bunlar. Hepsi T dört. Hmm. Dur bir dakika, bizim krallıkta Dur bizim krallık inceleme yapalım.
Şimdi arkadaşlar bu bizim bildiğimiz. Bizim düşmanımız olan şu B otuzlar. Bunlar ne bizim düşmanımız? İşte bu değil. Mesela B otuz birliğinin, bunlar bizim düşmanımız arkadaşlar. Mesela şu B otuzdan mı? Yok. Bu, bu, bu da bu G B otuzmuş ya. Ama arkadaşlar bunlar bizim düşmanımız. Bu B otuzlar. Bize durduk yere saldıran. Buna bütün birlikte buna saldırmıştı. Savaş olmuştu o zaman. Bildiğin. B otuz o zaman teslim olmaya karar vermişti ve onlar bile artık bize savaş açmıyor. Mesela. Şimdi arkadaşlar bir de mesela hani kral krallıklar, mesela Baba T C Atatürk diye birisi var. Çok mine güçlü arkadaşlar. Yani bu krallık da biliyorum beş yüz yirmi üç kayıp krallık diye. Mesela bunlar bizden uzak bize. Yani aramızda dört yüz altmış sekiz falan yani fark var. Mesela işte. Mesela kırk kırk iki milyon güçlüler hepsi. Ben bir buçuk milyonum mesela. E tabi onlar önceden oynuyordu. Bir de önceden oynuyorlardı onlar. Yani onlar önceden oynuyor abi. Mesela ben kaç yıllık oyuncu desem ben ama ben mesela altı aylık oyuncuyum. Bu Rise of Kings'ta. Ama mesela arkadaşlar bile ambulans sesi herhalde, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar ee, şimdi on, on altı dakika sonra mı ne beş yüz elli okçu gelecek. Şimdi arkadaşlar mesela kurye istasyonundan anca elmas. Benim hiç elmasım yok yani şu anda. Elmas şu anda ben çekiyorum. Elmas açlığı çekiyorum bildiğin. Bundan dolayı bana elmas lazım. Mesela yanımda bir seviye barbarlar. Saldırayım buna. Ve tek atacağım için.
Evet, tek attım. Hmm, güçlü. Bunu alalım. Tamam. Ödül ne verdi? Bir seviyelerde düşük veriyor ama genelde ödül olarak. beş dakikalık verdi bir tane. Oo. Şunu verelim o zaman. on dakika sonra ne olur. Şimdi mesela buralarda mı ne? Burası biz bizim her yani burayı mı ne, biz bu kaleyi koruyoruz, şu T R dokuz kalesini. Etrafı aldık böyle saldırmasınlar diye. Zaten burada durur. Mesela işte mi ne? Mesela Erdem diye birisi var. O da T üç açtı ama o benden fazla T üç. Ben arkadaşlar daha yeni açtığım için bir iki ben mesela şu T üçü iki hafta önce açtım. Şunu mesela iki gün önce açtığım için daha yeni T üç açıyorum ben ondan dolayı. On, öyle olduğu için arkadaşlar işte öyle öyle mi ne? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik artık. Abone olduysanız abone olduysanız like attıysanız da mutlu olurum ve bay bay.